Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Kulaklıkla ilgili değerlendirmelerimi aktaracağım. Şu an sesimi kulaklığın mikrofonundan duyuyorsunuz. Bu sayede kulaklığın mikrofonu ile ilgili de bilgi sahibi olabilirsiniz nasıl ses verdiğine dair. Kulaklığın mikrofonundan ses böyle geliyor. Şimdi kulaklıkla ilgili değerlendirmelere geleyim. Kulaklık gayet memnun etti beni arkadaşlar fiyatına göre. Sesler çok net öncelikle. Sesleri gayet güzel duyuyorsunuz yani. İkinci olarak da ses yüksekliği gayet iyi. Ben en küçük silikonu taktım ucuna. Kulağıma daha iyi oturduğu için. Böylece hem bas ve tizleri daha iyi alıyorum, hem de sesin dışarı çıkışı zorlaşmış oluyor. Sesi dışarı vermiyor böylece. Siz de kulaklığı alırsanız eğer kesinlikle uygun silikon takın. Böylece sesleri daha iyi alabilirsiniz. Yani kulaklık gayet güzel. Kesinlikle sizi memnun edecektir. Arkadaşımda JBL C100 var. O da bu fiyat aralığında, bu kulaklıkla aynı fiyatlarda falan. Bana demişti işte bu kulaklığı alacağına JBL al. En azından bilindik marka falan demişti ama ben gittim bu kulaklığı aldım yine. Sonra arkadaşıma gösterdim. Dedi bir deneyeyim falan. Ve arkadaşlar kulaklığı daha çok sevdi. Hem ses seviyesi hem ses kalitesi olarak hem de malzeme kalitesi olarak. Cidden kulaklığın malzemesi iyi şimdi. Metal olması olsun. Mesela önceki videoda bahsetmemişim. Jack girişi altın uçlu. Bu da ne işe yarıyor? Daha hızlı veri aktarımı sağlıyor. Sonra oksitlenmeyi önlüyor. Mesela kulaklığı jack girişine çevirirken seslerin kesilmesini falan önlüyor. Bu da gayet güzel bir özellik. Önceki videoda söylemeyi unutmuşum. Mikrofona gelecek olursak da şu an zaten sesimi mikrofonla duyuyorsunuz. Sessiz bir ortamdayım. Bir de vantilatör var yanımda, onu açacağım. Bakalım ses ne kadar fark edecek. Kulaklığı bırakıyorum bir. Şu an dibimde vantilatör çalışıyor. Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Sesi geliyor mu? Ya da benim sesim size nasıl geliyor bilmiyorum. İşte gürültülü bir ortamda da böyle odada bir şey çalışırken falan da ses büyük ihtimal böyle gelecek. Aynı zamanda şu an bilgisayar da çalışıyor. Kasanın sesi de geliyor yani. Şu anda vantilatörü kapattım. Ses böyle geliyordu işte. Kulaklık yani güzel arkadaşlar. Alırsanız memnun edecektir sizi. Bir de şunu fark ettim. Kablosu sanki zor dolanıyor diğer kulaklıklara göre. Bilmiyorum kablosunda özel bir şey mi var ama yani zaten şurası kalın. Bir tek şu, şimdi mikrofonu biraz uzaklaştıracağım kendimden. Şu mikrofonun başladığı yer ince. Şu yer. Onun geri kalan kısmı kalın.
Yani kulaklıkla ilgili değerlendirmelerim böyleydi arkadaşlar. Kutusunda da hiçbir sıkıntı yok. Kutusu da gayet güzel duruyor. Hiç böyle bir şey falan olmadı. Yırtılma falan bir şey olmadı. Kulaklık gayet güzel. Bu fiyat aralığında alınabilecek iyi kulaklıklardan bence. Siz de tercih edebilirsiniz. Hala Trendyol'da indirimde şu an. Gidip bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar birkaç şey söylemeyi unutmuşum. Onları da söyleyeyim. Hani demiştim ya doğru silikonu takarsanız dışarıya ses vermiyor diye. Hani ondan bahsedeceğim. Gerçekten ses vermiyor arkadaşlar. En yüksek sesle dinleseniz bile birisi dibinize girmediği sürece ne dinlediğinizi duyamaz. Ki zaten ben en yüksek sesle dinlemiyorum. Çünkü sesi çok yüksek. O kadar yüksek açınca rahatsız ediyor. Biraz düşükte kullanıyorum. Hani birisi dibinize girmediği sürece kesinlikle şey yapamaz. Duyamaz sizi. Ne dinlediğinizi. İkinci olarak da oyun... Evet, pardon. İkinci olarak da oyun oynayan arkadaşlar için şey falan demiş bazı kişiler. Gecikme oluyor mu falan demiş. Hayır, kesinlikle gecikme olmuyor arkadaşlar. Çünkü zaten kablolu kulaklıklarda gecikme olmayan bir şey. Daha çok kablosuzlarda oluyor. Ama yine de cevaplayayım. Gecikme falan yok. Oyunlarda da sesi gayet güzel alıyorsunuz. Herhangi bir gecikme de olmuyor. Sesi rahatça PUBG falan oynarken rahatça kasabilirsiniz. Zaten stereo olduğu için sağ sol olarak tüm kulaklıklarda olduğu gibi ayrıldığı için sağdan gelen adamı şu kulaklıktan duyarken soldan gelen adamı da bu kulaklıkta duyuyorsunuz. O yüzden hiçbir sıkıntı yok.